Bölüme geçmeden ufak bir P K videosu izleyelim arkadaşlar. Oyunculuğum kötü ama çarımız vuruyor. Haydi bakalım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüme bankamızda sadece bir G B parayla başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Geçen hafta varımızı, yoğumuzu, her şeyimizi ortaya koyup Divine Ring almıştık. Paramızı sıfırlamıştık ve tekrardan bir G B'nin üzerine paramızı tekrardan çıkarmıştık Allah'tan. Şimdi bu bölümde de para kasmaya devam edeceğiz. Belki bir kalkan alacağız çünkü iyi ring almadan önce Divine Ring düşünüyorum buraya arkadaşlar. Bir tane kalkan almamız lazım. Çünkü Roar of the Lion artı bir ile gezmek gerçekten sıkıntı. Hele bu karakter için gerçekten yakışmıyor diyelim. Bir Equalizer kalkan alacağız. Umarım başarırız arkadaşlar. Belki artı beşe artı altıya da basarız. Ancak bölüme geçmeden önce çekilişimizi biz her zaman gibi yapalım arkadaşlar. Yine üç kişiye beş yüz Rise Cash veriyor olacağım. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğenmeniz, yorum atmanız ve kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bu üç şeyi yaparak çat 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 diye çekilişe katılabilirsiniz ve haftaya paylaşacağım videoda çekiliş sonuçlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu videonun sonunda da çekiliş sonuçları yer alıyor. Eğer geçen hafta çekilişe katıldıysanız bu videonun sonunu kontrol etmeyi unutmayın. Çekiliş kodu size çıktıysa beş yüz Rise Cash kodunuz boşa gitmesin arkadaşlar. Şimdi abi bölüme başlayalım. Umuyorum ki bol bol farmla, bol bol etkinlikle, bol bol para kastığımız, itemler aldığımız bir bölüm olacak diye umuyorum arkadaşlar. Bakarsınız güzel bir item alırız, bir şey olur. Benim umudum yüksek abi. Haydi bölüme başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Bölümün ilk başını almak üzere şu an son yaratığı kesiyoruz arkadaşlar. Grup zindandayız. Bakalım ilk başımızı nasıl alacağız? Hemen kutuyu açıp başımızı alıyoruz abi. Hemen açtık, başımızı aldık. Devam ediyoruz abi. Artık alıştık öyle. Drop gelir mi acaba? Acaba ne olur? Divine Ring gelir mi? Bir kalkan çıkar mı? Bir şey olur mu? Bir düşüncelerde değiliz abi. Umudumuzu tamamen kaybetmiş şekilde bölüme devam ediyoruz arkadaşlar. Başımızı aldık. Devam. Şimdi Darkness Cavern'ı bitiriyorum arkadaşlar. Bakalım bir şey alabilecek miyiz ya? Bu sefer alalım bari diyelim ve hemen canavarımızı kesiyoruz. P'ye basıyoruz ve tabii ki de bomboş. Her zamanki gibi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bir kutu kırdırıyoruz. beş tane Royal Chest'imiz, on iki tane Gold Chest'imiz ve bir adet de Elite Chest'imiz var. Bu chest'leri klan arkadaşımız Gandaz verdi. Onun adına kırıyor olacağız. Bakalım şansı nasılmış? Bakalım şansımız nasılmış? Hemen abi ilk beş tane ben Gold Chest bir kırdıracağım. Bu nedir abi? Bunu geç. Okey. Böyle başladık. Yavaştan abi, daha kutumuz bol. Şöyle. Abi birazcık kötü gidiyoruz. Birazcık kötü gidiyoruz. Allah'ım. Bastık. Aha, Unique S C. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Bir tane daha kıracağım. Sonra şu Elite Chest'i kırdıracağım. Hadi bakalım abi. Haydi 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 haydi. Bakalım. Birazcık yavaşlamamız gerekiyor bence. Haydi. Şöyle durmak istiyorum. Bastım. Aman tanrım. Aman tanrım. Şu Elite Chest kankam sen direkt kırıl. En iyisi bu Elite Chest daha güzel şey attı. Okeydir abi. Bir tane Royal atmayalım hala. Biz bir tane daha ya da neyse bir tane Royal Chest atalım. Atalım. Şöyle bekleyelim biraz. Haydi. Bakalım bakalım bir şey gelecek mi? Şuradan bir Mana Stone gelse, şöyle unique bir silah gelse, unique bir pendant falan gelse. Üf yani kanka. Unique pendant çıkabiliyor bilmiyorum da. Brawler's pendant da olur kanka. Ver Brawler'ı.
Rock Heavy Plate. Kafalık. Al sana baş dedi. Ne pendant dedi. Kankam seni de atalım hemen. Okeydir kankam. Bir daha atıyorum seni. Kankam yapma böyle ya. Yapma böyle işte milleti. Biraz bir şeyler at ki millet özensin, şu Royal Chest'leri falan kırdırsın kankam. Hadi bir bari güzel böyle nasıl desem kıymetli bir taş at bize. Craftçıları satalım kankam. Daha doğrusu kankimiz satsın sonradan. Bir yararımız dokunsun. Bastık. İnanılmaz. Bu ne abi? Skullord. Allah belanı vermesin diyelim. Bunu atalım. Evet, bu da Elite Chest Plate. Yine Priest. Okeydir. Okeydir. Hala umudumuz bence var. Bayağı var hatta. Haydi. Bunu atacağım şimdi. Gold Chest'ten güzel bir şey çıkıyor mu? Hiçbir şey çıkmıyor abi. Bunu da atıyorum. Hızlı attım. Spike Gain attı. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz diyorum ve Royal Chest'i çat diye atıyorum. İnanılmaz gücü al sana yine baş dedi. Kankam böyle yapma işte ya. Bot attı. Evet abi, son Royal Chest'i de kırdırıp iki tane arda Royal Chest'i yapıştıracağım. Bence güzel fikir. Enter'e basınca oluyor mu? Olmuyor. Okeydir. Tamam dedim. Donluk attı. İnanılmaz abi ya. Şöyle. Şöyle bir durmak istiyorum. Tam saniye on yedi olduğu zaman atacağım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yine baş attı. İnanılmazsın Royal Chest ya. Şimdi de tam otuz ikide atacağım abi. Birazcık bekliyoruz. Bir kırk saniye kadar bekleyeceğiz ve sonrasında Royal Chest'i kırdırıyor olacağım. Abi gerçekten şans işi. Ya inanılmaz ya. Gerçekten hiçbir şey vermiyor ya bunlar. Ben de her zaman ama her zaman hep pişman oluyorum. Kankimiz umarım pişman olmayacak ama pişman olma ihtimali bayağı yükseldi şu an. Evet abi neyse ellide basayım ya. elli birde basayım. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir. Aha Earthshaker. İşte bu be. Oh be, bir tane bir şey geldi. Sonuncu da son dakika golü. Semih Şentürk'ün attığı goller gibi bir şey oldu. Güzel, en azından tesellidir kanka. Güzel güzel. Devam ediyoruz. Evet arkadaşımız haydan gelen huya gitsin demiş ya da huydan gelen haya gitsin demiş. Artık her neyse abi, dedi ki Earthshaker artı altıya dener misin dedi. Tabii ki deniyoruz abi. Hemen kankamızı çok seriden artı üç yapıyorum zaten. Artı üçe kadar yanmıyorsun kankam. Artı dört. Bakalım artı dörde geçecek misin kankam? Bence geçersin. Hiç heyecana gerek yok kankam ya. Haydi. Çok güzel. Çok güzel, artı dört de oldu. Bizi yarı yolda bırakmadın kankam. Kankam bak artı beş olursan artı altıya heyecan yaşatacaksın. Ratingin olacak kankam. Artı dört Earthshaker nedir ya? Artı beş ol. Canımı ye, canımı ye ya. Canımı ye. Haydi bakalım. Haydi. Artı beş olman lazım senin ya. Gerçekten olman lazım. O kadar. O kadar geldin.
Kutu kırdık. İçinden çıka çıka sen çıktın son dakikada, senin şansının olması gerekiyor. Bastık abi artı beşe be. Kankam. İşte bu. Artı beş oldu. Birazdan artı altı yatıyor olacağım. Evet abi, artı altıyı da şimdi atıyoruz. Abi Unique S C ile artı, artı altı olursun kankam. Vallahi olursun sen. Kankam artı altı ol, seni satın alırlar. Artı yedi yaparlar. Artı sekiz olursun. Bir gün artı dokuz bile olursun ya. Ulan Enhanced Earthshaker'lar bile dönüp bakar, seni kıskanır be. Bir artı artı ol, senin yolun açılacak, önün açılacak, geleceğin çok parlak kankam senin diyoruz. Bu gazları veriyoruz abi ama bir ön izleme yaparak tabii ki de bu şekilde basacağız. Haydi be oğlum be. Artı altı ol be. Unique S C olmasının sebebi de tamamıyla içimizden geldi arkadaşlar. İçimizden geldi. Normal Epic S C'de basabilirsin. Hiçbir şey fark etmez. Yanacağı varsa yanar, geçeceği varsa geçer. Herhangi bir şekilde şans etkisi bunun yok. Yani öyle bir açıklama yok yani. Varsa da ben bilmiyorum. Diyoruz ve bu doğru bilgiyi size paylaştıktan sonra Enter'a basıyoruz be. Kankam Allah'ım. İşte bu be. İşte bu. Artı altıyı da bastık. Artı yedi mi gelsin yoksa? Yok yok artık. Artı altıda duralım abi. Güzel. Kankimize iyi bir şey yaptık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar D V'de farmdaydık. Bayağı uğraştık. Hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Şimdi de grup zindanı bitiriyorum. Görüyorsunuz zaten. Abi hadi kutudan bir equalizer artı bir çık be. Bastık. Bomboş abi. Bomboş. Devam ediyoruz. Evet şimdi Darkness Cavern'ı bitiriyorum arkadaşlar. Dark Demon kankamızı kesiyoruz. Kutumuzu elimizle açacağız tabii ki de. Heyecan olsun kankam. Açtık. Ha, tabii ki de bomboş kankam. İnanılmaz ya. Devam ediyoruz. Arkadaşlar C F girmiştik ve kazandık abi. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi de Brutor'dan gelen yedi M'i alıyoruz. yedi M'lik kişi başı item düştü. Gayet güzel. Payımız bu kadarmış abi. Bir Arch Sword, bir Atret. Devam ediyoruz. Şimdi hatta bankaya tak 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 diye on M koyalım. Üstümüze on M birikmiş. yüz elli M'e yakın paramız oldu. Gayet güzel. Bölüme güzel başlıyoruz gibi. Artı gold chest de geldi. Gayet iyi abi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar tek başıma Archdemon dönmeye gelmiştim ve şimdi bir tane Arch Sword aldık. Gayet güzel. Tek başımıza düşürdüğümüz için güzel oldu. Bu şekilde kesiyorum. D B'lerini atıyorum arkadaşlar. Güzel ya. Solo bir şekilde Archdemon'dan drop almak yavaş kestiğiniz için gerçekten zor. Güzel. Şanslıyız şu an. Devam ediyoruz. Arkadaşlar aradan herhalde sanıyorum ki bir on dakika falan geçti. Şimdi de bir tane Rock Imperial donluk aldık. Gayet güzel. Hatta bunun öncesinde bir tane de Priest Imperial aldık. Yani şu ana kadar droplarımız bir Arch, bir Priest, bir de Rock Imperial. Güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar slottan tam ayrılırken son mobu keserken bir tane de Warsight aldık. Kankamızın altmış adet görevi vardı. Ona yardımcı oluyorduk. Tam altmışıncı mobu keserken çat dedi Warsight attı. Çok güzel abi be. Bunları aldık. dört tane drop. Daha ne olsun kankam. Devam ediyoruz. Burada burada kaç para var? İnanın bilmiyorum ama iyi para vardır. Söylerim sonra. Arkadaşlar pazardaki en ucuz fiyatlara baktığımız zaman burası toplamda kırk, kırk bir M ediyor arkadaşlar. Fena değil, gayet iyi ya. Süper abi. Güzel farmdan sonra şimdi grup dungeon'ı bitiriyorum arkadaşlar. Hemen kutumuzu açıp bir inanılmaz diyelim, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Açtım. İnanılmaz abi, bomboş. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Dead Mode'da Darkness Cavern'a girdim. Dedim ki bu sefer en zorunda bitirelim. seksen beş level'lık olanına girdim abi. Ve R P R'm bile geldi. O derece fark ediyor arkadaşlar. Ama tabii ki de bitirebiliyoruz. Hiç sıkıntı olmuyor ama Easy ile Dead Mode arasında bayağı bir fark var. Onu da söyleyeyim ve hemencik kutuyu açalım abi. Bu kadar gevezelik yeter diyelim.
Açalım ve artık inanılır diyorum ya. İnanılır, inanılır, inanılır. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor bize. Çıkarsa inanılmaz diyelim. Öyle değil mi? Daha mantıklı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi seksen üç M'lik bir pazar kuruyorum. İşte Varside, Archsword vesaire var. Bir de Priest Imperial'ları pazardaki en düşük fiyatlarla koydum. Bu ayaklıklar altı M olarak gözüküyor ama satılacağına emin değilim. Ben de altı M'e koydum. En düşük şu an pazarda altı M var. Priest Imperial'ların ayaklıkları para ediyor olabilir belki de, bilmiyorum abi. Bu şekilde koyacağım. Bakalım satılacak olacak mı? Bakalım abi, şuradan bir elli M'lik bir satış yaparsak bizim için güzel olur. Şimdi pazarımızı kuralım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi pazarı bozuyorum. Tam otuz dört M üzerimize para olmuş. Birkaç şeyi satmışız belli ki. Abi Imperial'lar gitmemiş. Rock Imperial da elimizde kalmış. Hemen bankaya koşa koşa gidelim. Hatta bineğimize binelim. Ve hatta bu arada ticaretten Auction House'da bir tane Gold Chest satmışız. Bunu da üzerimize alalım. otuz sekiz buçuk M paramız var. Hemen bankaya dediğim gibi koyuyoruz abi. otuz sekiz M'i koymamızla beraber yüz doksan M paramız var arkadaşlar. Güzel. Gayet güzel. Şunu şuraya bırakalım. Bir kalkan bulabilirsem alıyor olacağım. Belki birkaç saniye sonra görürsünüz arkadaşlar. Bakalım zindan mindan yaparım belki. Sonra bir kalkan avına çıkalım bakalım. Güzel bir artı bir unique kalkan alalım. Sonra paramız oldukça artı beşe doğru götürürüz abi. C F girmiştim arkadaşlar ve kazandık abi. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, Undead'i solo bir şekilde dönerken beşli Undead'i tak diye atletimizi aldık. Burada görebiliyorsunuz. Şu an canlı yayındayım. Bu Undead'in item attığını gören var mı dedim. O sırada cevap niteliğinde Undead ne yaptı? Bize atlet attı. Güzel abi. Devam ediyoruz. Aradan birazcık daha süre geçti arkadaşlar ve çat diye bir tane de Rock Imperial aldık. İnanılmaz diyoruz ve devam ediyoruz. Priest Imperial da geldi ama bunu saymıyoruz. Hatret Rock Imperial gayet güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir saatte Undead'de durdum ancak hiçbir şey çıkmadı. Baskın falan da yedik. Sonra arkadaşımızla beraber Archdemon'a geldik. Gel herhalde bir on beş dakika oldu ve şimdi de bir tane Warrior Imperial aldık abi. Güzel. Arkadaşlar evet, şimdi bir kalkan alacağım. Equalizer artı bir almak istiyorum. Auction House'u yüz altmış ikiye vardı. Evet, bunu çekelim abi. Yani genelde zaten bu fiyatlarda, genelde yüz yetmiş M civarlarında oluyor bu. Zaten pazarlıklı yüz altmışa falan zor oluyoruz. Hiç uğraşmadan aldık abi. Güzel, artık kalkanımız da var, artık bunu yavaş yavaş artı beşe götüreceğiz arkadaşlar. Hatta bunu birazdan şimdi artı üç yaparız. Artı üç zaten yüzde yüz oluyor. Bir takalım bakalım. Gayet güzelsin kankam. Artı bir haliyle defansımız dokuz yüz seksen dört oluyor arkadaşlar taktığımız durumda. Buna ek olarak Hançer ve Bonf e, dayanıklı olarak, defansı olarak bir ve altı sırasıyla defansı var arkadaşlar. Fire, Ice, Lightning'de resisti var. Artı birinin bile fiziksel savunma bonusu iki yüz altmış, artı beş yaptığımız zaman sanıyorum ki bu üç yüz yirmi olacaktır. Hançer ve Bow defa-, defansı ise artık ne kadar artacak bilmiyorum. Birlikte göreceğiz onları. Şimdi devam ediyoruz. Artık unique bir kalkanımız da var. Teker teker hedefleri aradan çıkartıyoruz abi. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Abi kalkan aldık. Şimdi bunu keyifle artı üç yapalım arkadaşlar. Artı üçe kadar kesin olarak geçiyor zaten. Unique itemler sonrasında arkana ile artı dörde ve sırasıyla artı beşe kadar götüreceğiz. Artı beşe kadar da arkana kullanırsanız kesinlikle geçiyor arkadaşlar. Yani Equalizer'ı biz bir şekilde artı beş yapacağız. Paramız biriktikçe. Şimdi hemen biz artı üç tık diye yapalım. Şimdi artı iki olacak kankamız. Oldu, çok güzel. Kankam senin o animation'ını atalım. Çok güzel. Artı üç oldu. Ama bir de ne yapacağım abi? Bunun yanında şu Warrior Imperial donlu götlüğü diyecektim az daha. Ki demiş oldum. Bunu da şimdi bir basalım arkadaşlar. Şöyle tık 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 artı üç yapalım. Kankam.
dörde yanma. Heyecan olsun. Şöyle atalım. Bakalım ne oluyor? Ve geçiyor. Kankam sen zaten artı beşte oldun diyoruz. Artı beş olmama ihtimalin varmış. Maalesef bunu artı beşe yaktık. Neyse abi. Onu öyle deneyisim gelmişti içimden. Equalizer artı üçümüz hayırlı olsun arkadaşlar. üç yüz defansı var şu an. Hançer savunması üç. Bow savunması ise on arkadaşlar. Okçulara karşı ve asaslara karşı güzel bir kalkan olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu şekilde taktığımız zaman tak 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 bir K'nın üzerinde fiziksel savunmamız oluyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Artık bundan sonraki hedefimiz bunu artı beş yaptıktan sonra çat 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 diye Divine Earring almak olacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi tekrar bir pazar kurdum arkadaşlar. seksen bir emlik bir pazar oldu. Daha demin çıkardığımız eşyaları ve birkaç Priest Imperial, bunlar pazarda bankamda birikmişti arkadaşlar. Koydum. Ekliyoruz. Biraz satılsın bakalım. Bankamıza biraz para koyalım. Şu an paramız az kaldı çünkü Equalizer almamızla beraber biraz satış yapıp bir durumu toparlayalım. Şimdi pazarı bozdum arkadaşlar. Bayağı bir eşya satmışız. Tam kırk dört M üzerimizde para olmuş. Hasret gitmemiş bir tek. Bir de iki tane Imperial ayaklığımız var. Şimdi bu kırk dört hemen bankaya koyalım. Bankada galiba on M'imiz falan vardır diye düşünüyorum. Bu kırk dört M bize iyi gelecektir arkadaşlar. yirmi dört M varmış. Güzel, kırk dört M'i de koyuyorum. altmış sekiz M paramız var. Paramızı sıfırlamışken tekrar altmış sekiz M olması güzel oldu arkadaşlar. Güzel abi, bu bölüm kalkanımızı aldık. Paramızı da öyle sıfırlamış olmadık. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi bir zindan yapalım. Dediğim gibi zindana girdim arkadaşlar. Grup zindanı şu anda bitiriyoruz. Ve tabii ki de kalkanı da yanıma aldım abi. Aldık o kadar para verdik, yanımıza tutalım abi. Hemencik hemen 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 kutumuzu alıyoruz. Haydi abi, açıyorum kutuyu. Açtım. İnanılır, inanılır, inanılır diyorum artık. Hiçbir bok çıkmadı ama bizden birine galiba yok, bizden yine çıkmamış. Okey abi, kimseye bir şey çıkmadı. Eline sağlık diyoruz. İnanılmaz diyorum ya. Devam ediyoruz. Bir kez daha inanılmaz demek için Dark Demon'ı kesiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Hemen kutumuzu açıyoruz. Bakalım hangi inanılmaz diyeceğiz. Bakalım abi. Hangisi acaba? Bastık. Abi, tabii ki de bomboş ya. Tabii ki de bomboş. İnanılır diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Boş çıkıyorsa yapacak bir şey yok. Ufak bir pazar kurmuştum ve yirmi beş nokta beş M Hatred Blade'i satmışız arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Bakalım bankamızda kaç para olmuş. Evet, yirmi altı M'i daha koyuyorum arkadaşlar. Üzerimizde yirmi altı M olmuş Hatred'in satılmasıyla ve doksan dört M paramız var. Ulan şunu artı dört mü yapsak? Bir düşünelim bakalım. Arkadaşlar şimdi toplama bir partiyle Burtaur'a geldim. Bakalım bir şey düşecek mi? Düşerse ne kadar pay düşecek? Birazdan gösteriyor olurum zaten. Bakalım burada fa- buraya farm'a geldik. Umarım pişman olmayız. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar geleli herhalde bir on beş dakika kadar oldu ve ilk hatretimizi şimdi aldık. Güzel, benim üstüme geldi. Güzeldir abi. Devam ediyoruz. Slot şu an iyi gidiyor. Aradan iki dakika geçti arkadaşlar. Şimdi bir tane Rock Imperial göğüslük aldık. Şu sol altta görebilirsiniz. Süper abi be. Devam ediyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir Warrior Imperial göğüslük aldık. Şimdi de hatta şimdi arkadaşımız veriyor. Güzel abi ya. Güzel. Bu da geldi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar aradan bir dakika geçti. Bir tane de Arch Sword aldık. Arda arda geliyor. Yağmur yağmur. Arkadaşlar şimdi farmı bitirdik. Toplamda bir Hatred, bir Arch Sword, bir Rock, bir de Warrior Imperial aldık. Hepsini ben aldım. yetmiş dört nokta beş M'e dört temi de aldım arkadaşlar. Paylarını verdim. O yüzden bankada paramız az kaldı arkadaşlar. on bir M'i de koyalım. otuz M paramız kaldı. Ama bunları satınca İşte o para aslında geri gelecek. İyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. Piyasa fiyatının iki M aşağısını aldım her birini arkadaşlar. Bakalım abi. Evet, şimdi slottan çıkardığımız itemleri pazara koyuyorum arkadaşlar. seksen üç M'lik pazar oluyor. Yani buradan bir seksen M falan gelecektir arkadaşlar diye düşünüyorum. Vergi falan düşünce. Umarım satılırlar, öyle süper dip fiyattan koymadım. Bakalım abi, göreceğiz neler satılacak. Arch Sword hariç her şey satılmış arkadaşlar. Üzerimizde yetmiş iki M para olmuş. Arch Sword'u biraz daha ucuza koymaya çalıştım şimdi. Belki gider. Giderse onu da gösteririm zaten ama güzel abi. Gayet güzel. Her şeyin satılması hoşuma gitti. Arch Sword hariç. Bakalım yine paramız biraz artıyor. Birazdan belki pazarı bozarım. Eğer satılmazsa Arch Sword başka bir şeyler yapmaya başlarız. Arkadaşlar araya girdim ve anında Arch Sword gitti abi. İnanılmaz ya. Araya girmemi bekliyorlarmış. Videoya girmemi bekliyorlarmış herhalde. Bayağı da satılmıyordu. Hemencik hemen bankaya gidelim arkadaşlar. Ve paramızı artık klasikleşen bankaya para koyma işlemimizi yapalım abi. Hemen bankayı açıyorum. seksen iki M'den para koyuyorum. Abi gitti Equalizer aldık. Artı üç yaptık falan filan. Yine bir G B'ye geçtik ya. Oğlum biz bu işi yapıyoruz. Para böyle kasılır. Devam ediyoruz. Şimdi yeni bir skill açtıracağım arkadaşlar. Üzerime yirmi adet skill book aldım. Bankamda zaten yirmi üç adet vardı. yirmi tanesini üzerime aldım ve üzerime otuz M para aldım. Hangi skill açtıracağım? Master'ı yirmi beşe açtıracağım arkadaşlar. Hemen sağ tıklıyorum ve bu skill üzerine birazcık konuşacağız şimdi. Niye açtırdığımı vesaire size açıklıyor olacağım arkadaşlar. Hemen unlock diyelim ve açtık abi skill'i. Hayırlı uğurlu olsun. otuz M'imizi verdik. yirmi skill book'umuzu da çekti zaten envanterimizden. Bu Reflective Shield denilen yetenek arkadaşlar üzerinize gelen D B'yi size D B atan kişiye geri yansıtıyor arkadaşlar. Yani P K atarken bu aralar P K atıyorum. Bazı insanlara baskın atıyorum. Bana gelenleri darlamaya çalışıyorum vesaire vesaire. Ve bu yeteneği kullanan bazı priestleri gördüm ve gerçekten işe yaradığını gördüm arkadaşlar. Çünkü bir karşınızdaki priest bunu attığı zaman kendine ona D B atamıyorsunuz zaten. Üzerinize koşmaya devam ediyor. Eğer bu yeteneği kullandığını fark etmezseniz hem D B atıyorsunuz, bir anda o D B size geliyor. Küre durmak zorunda kalıyorsunuz ve o o sırada size koşmaya devam edebiliyor ve sizi yakalıyor ve sizi öldürebiliyor arkadaşlar. Yani hem kür almamış oluyor hem de D B'yi siz yediğiniz için bir de siz kür almak zorunda kalıyorsunuz. Bu yirmi beş Master yeteneği eğer iyi bir oyuncuysanız, bu yeteneği kullanmaya alıştıysanız bir Battle Priest için ya da int oynarken de bayağı iş yapabilir bu arada. Çünkü bunu parti arkadaşlarınıza da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Attacker bir warrior'unuz olsun ya da assassin'iniz olsun, okçunuz olsun. Adamların içine giriyorken bunu ona atarsanız D B yemeyecektir. Bu da hayatta kalma şansını ya da karşıdaki düşmanı öldürme şansını, yatırma şansını diyeyim daha da arttıracaktır. O yüzden bu yeteneği açtım. İtem almaktansa skill açtırmak her zaman daha mantıklıdır diyelim arkadaşlar. Bankadan tam otuz M harcamış oldum bu şekilde. Bakalım abi, bu bölüm en azından bir yetenek daha açtık. Kalkanımızı da aldık. Bence bu bölüm güzel oluyor. Yeteneğin animasyonunu da size hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde skill bar'a koydum. Hemen basıyoruz. Gayet güzel bir animasyonu var. Ve bu şekilde gözüküyor. Tam dokuz saniye boyunca, hatta on saniye diyelim, sizi D B'lerden koruyor arkadaşlar. Güzel. Bunu da göstermiş olduk sizlere ya. Devam ediyoruz. Yine sonucunu bile bile grup dungeon'a girdim arkadaşlar. Ve kesiyoruz abi. Bakalım kutumuz her zamanki gibi mi olacak? Ne olacak? Ne edecek? Hep beraber görüyor olacağız arkadaşlar. Hadi öl kankam. Öl, bizi fazla bekletme. Zaten bir şey atacağın da yok. Bari çabuk öl. Hadi bakalım. Ve öldü. Hemencik Kutumuzu açtık. Abi ben bomboş artık bir şey demeye gerek yok ya. Araya bile artık videoları bile koymayacağım ya. Ya da koyarım, bilmiyorum. Devam ediyoruz. Solo bir şekilde Undead'e geldim arkadaşlar ve ilk drop'umuzu sanıyorum ki bir yirmi dakika sonra aldık ve Facelifter geldi. Belki bir tık fazladır burada oluyor olabiliriz ama Facelifter geldi abi. Ne güldürür ne üz- üzer. Okeydir. Devam ediyoruz. Bir şey daha gelirse araya girelim arkadaşlar. Arkadaşlar iki mob daha kestim. Şimdi de bir tane Warrior Imperial ayaklık aldık. Süper abi ya. Devam ediyoruz. Arkadaşlar okçumuzun grup zindanını yapıyordum ve ondan bir önceki boss'tan bir tane Trebuchet Pendant aldık. İnanılmaz abi, attığını bilmiyordum. Yani kırk beş elli M güzel. Devam ediyoruz. Tekrardan Undead'e geldim arkadaşlar ve yaklaşık otuz dakikadır buradaymışız ve bir tane Warrior Imperial ayaklık aldık yine bölümde, yani hatta birkaç saniye öncesinde yine bundan almıştık. Güzel abi, hiç yoktan iyidir. Yani çok pahalı bir şey değil ama çıkması iyi oldu. Yarım saatte aldık bunu. Burada biraz daha duracağım. Dediğim gibi her zamanki gibi bir şey daha çıkarsa araya girerim arkadaşlar. Kitabımız bitmiş bu arada. Şunu da keselim beraber. Kestik. Bundan bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yaklaşık bir kırk dakika hatta elli dakika daha durdum ve maalesef başka bir drop alamadık. Ben de Dorion'a geldim ve pazar kuruyorum. kırk dört M'lik pazar oluyor. Çünkü bu Warrior Imperial aslında on bir M para ediyormuş. Ben dört beş M ediyordur, ediyordur diye tahmin ediyordum ama iyi para ediyormuş yani fena değilmiş bu drop. Neyse abi hemen kuralım bakalım neler satılacak. Pazarı şimdi bozdum arkadaşlar. Facelifter ve iki tane Warrior Imperial'ımız gitmiş. Üzerimize tam otuz M para olmuş arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel hem de hemencik. Aa bu arada bineğimiz bitmiş. Royal Premiz de mi bitti? Yo bitmedi daha ama bunun bitmesine şaşırdım. Her neyse abi hemen otuz M'i de bankamıza çat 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 diye koyuyoruz. Ve yüz on altı M paramız oluyor. Bunları da sonra satarız zaten. Zaten bir sürü Priest Imperial'imiz var. Ama tabii ki de şu an koymak gerçekten çok zor. Bu tarz operasyonlara bir şey almak, bir şey vermek, envanterinde bir şey giymek, çıkarmak eğer Dorion birdeyseniz dünyanın en zor şeyi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çünkü lag var. Oyunda lag problemi var. Devam ediyoruz. Sadece alışkanlıktan grup zindan girdim arkadaşlar. Bakalım, bakalım bir şey alacak mıyız? Açtık. Alışkanlığımız devam ediyor. Devam ediyoruz abi. Her gün zindana giriyorum ama bağımlılık yapmıyor kanka. Devam. Şimdi de yine alışkanlıktan Darkness Cavern'ı bitiriyorum arkadaşlar. Dark Demon kankamız çat diye öldü. Pat diye açtık kutumuzu ve her zamanki gibi hiçbir şey alamadık. Yani bu böyle abi. Bu böyle. Devam ediyoruz abi ya. Tek başıma Archdemon kesiyordum arkadaşlar. Kestiğimiz üçüncü mobda bir tane Golden Snake aldık. Hiç yoktan iyidir. Devam ediyoruz. Bir şey daha çıkarsa araya girelim tabii ki de arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir Warrior Imperial aldık arkadaşlar. Şimdi aradan bir on dakika kadar geçti. Bir tane de Warrior Imperial donluk aldık. Güzel gidiyor be slot. C F girdim arkadaşlar. Çok heyecanlı bir C F'ydi ve kazandık. Güzel. Gold Chest'imiz hayırlı olsun. Gold Chest'imiz Auction House'a geldi. Bu arada daha önceden sattığımız Gold Chest'in de parasını şimdi alalım arkadaşlar. üç nokta sekiz M oradan geliyor. Bir de Diviner'da ufak bir farm atmıştım. beş tane atak seri çıkarmıştık. Oradan da iki M geliyor arkadaşlar. Gold Chest'i de alalım. Yine üç dokuz yüz doksan dokuzdan çat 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 diye koyalım arkadaşlar. Şöyle gidiyor üç dokuz yüz doksan dokuza genelde. Haydi bakalım. Bu da satılsın. Güzel abi. Gold Chest, Gold Chest. Bayağıdır kazanamıyordum. iki üç oyun üstüne kaybettim. Kazanmamız güzel oldu. Zor oldu ama kazandık. Evet, artık bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Bölümü bir pazar kurarak bitiriyorum.
Çıkardığımız Warrior Imperial donlu, Golden Snake'i ve Priest ayaklıkları vesaire şu an pazara koydum arkadaşlar. Bölüm izleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde kalkan hedefimizi de gerçekleştirdik. Artık önümüzdeki bölümlerde kalkanımıza artı basmaya devam edeceğiz ve Divine Earring hedefimize tabii ki de gidiyor olacağız arkadaşlar. Şöyle bir Divine Earring yapmayı planlıyorum. Bu sahneden sonra geçen hafta yaptığımız çekilişin sonuçlarını görüyor olacaksınız. Lütfen kontrol etmeyi unutmayın. Size çıktıysa Rise Cash'iniz boşa gitmesin arkadaşlar. Tekrardan izleyenlere teşekkür ediyorum. Sizi çekiliş sonuçlarıyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Haftaya görüşürüz. Süper bir bölüm bitirdik. Şimdi çekiliş sonuçlarını açıklayalım arkadaşlar. Bakalım hangi üç kişi beş yüz Rise Cash kazanmış abi. Hemen ilk kazanı çekiyorum. Çektik bakalım. Bakalım kim geliyor kankam? Hangi kankam geliyor? Abdurrahman Özer. Yapıştır gelsin unique takılar demiş. Kankam seni tebrik ediyorum. Hemen ikinci kişiyi. Hemen ikinci kişi seçiyorum abi. Bastık bakalım kim geliyor. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Hasan Durmuşoğlu. Hayırlı olsun. Güzel çar oldu be demiş kankam. Teşekkür ediyorum. Bu bölümde kalkanımızı da aldık. Daha da güzel oldu çarımız abi. Devam ediyoruz. Her bölüm biraz daha üstüne koymaya devam edeceğiz ve şimdi üçüncü kişi ve aynı zamanda son kişi geliyor arkadaşlar. Bastık bakalım. Bastık bakalım kim gelecek. Kankam. Bakalım. Hakan Pamukçu. Bu benim arkadaşlar arkadaşım, yakın bir arkadaşım. O yüzden bu kankamıza çıktığını saymıyorum ben. Diğer kişiyi seçelim bakalım. Hakan Pamukçu yani Çakan. İsmi gerçekte Çakan bu arkadaşımızın. Çakan, eğer sen benden bir şey istiyorsan WhatsApp'tan ya da Discord'dan yaz, sana başka oyunda başka bir şey vereyim. Çünkü Rise Online bile oynamıyorsun. Hadi bakalım. Basalım abi. Aslında şimdi üçüncü kişimiz geliyor. Bir önceki kişi <laughs> saymıyorum dediğim gibi. The Paga. Demiş ki solo oynamak sarmıyor ya arkadaş. Arkadaş ortamı şart, oynamaktan çok izlemek daha çok keyif alır oldum. Çok sıkmaya başladı. Sürekli aynı şeyleri yapıyor olmak Rise'ı daha eğlenceli hale getirmeleri artık. Kankam yeni güncellemeler geliyor ama senle düşüncelere bazen ben de sahip oluyorum ama bir boss kovalıyoruz, bir şey oluyor. Bazen craft yapıyorum, zindanlara giriyorum, çıkıyorum, farm yapıyorum derken bazen P K atmaya da başladım. Bu bölümde zaten P K sahnemiz de var. Böyle şeyler yaparak biraz daha o rutini bozabilirsin. Yeni zindanlar da geliyor vesaire. Bence güzel olacak abi. Tıpaga seni de tebrik ediyorum arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar özellikle. Şu an ekranda benim Instagram, Instagram adresimi görüyorsunuz. Oradan bana özel mesaj yollayarak beş yüz askişinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Çakan, sen de kankam kazandın ama saymadık. Sen de LoL'de mol'de bir şey istersen sana oradan bir şey vereceğim söz. LoLcash, molcash artık ismi neyse. Şimdi artık izleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar tekrardan. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.